Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır beklediğim kostüm olan saf gümüş Shelly'yi alacağım ve onu deneyeceğim abi. İşin aslı zaten video bunun için geldim. Saf gümüş Shelly. Evet, alıyorum 10.000 altına. Aldım. Geliyor ve yeni kostüm saf gümüş Shelly. Çok iyi abi. Bizim cadı Shelly'miz var. Tabii daha güzel de. Şimdi saf gümüşü kullanalım. Aslında saf gümüş Shelly ile saf altın Shelly'yi de çok beğeniyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Şey böyle parlıyor ya dışı parlıyor böyle, çok hoş görünüyor. 600 kupa tek hesaplaşma girdik. Dur bakalım ne olacak. Özel bir atışı yok. Ben böyle bir gümüş atsın isterdim açıkçası. Tara burada. Kutumu çaldı. Olsun. Ultimin çeyreği de oldu. Okey. Arkadaşlar bu arada başka nasıl videolar çekebilirim? Ne gibi videolar çekebilirim? Önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Bir dakika, yükü boş ver şimdi. Allah belanı. O Edgar bana uçmasın. Bana uçtu. Gelme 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 gelme. Gelmeyin. İkiniz de. Tamam, çok iyi. Aldım onu. Kaçtım. Hayır, Tara'nın şeyleri geliyor ya. Kaçıyorum abi ben.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Parlıyor böyle gümüş mümüş ya, hoşuma gitti. Beğendim. Ama tabii cadı Shelly'yi değişmemiş bir şeye. Barley sana sıkmayacağım çünkü korkuyorum. Aslında şu an eksi yemiyorum ama olsun, artıya oynayacağım. Bir saniye. Kötü darladı Surge beni. Buradan girmem lazım. Burada da Tara var ama işte. Tamam, yüklerini aldım. Barley team olabiliriz. Eyvallah reis. Team olduk. Okey. Surge'e sıkıyorum ben. Tamam, çok iyi. Buna gülcük atayım.
Kanka bitirmem lazım. Kusura bakma, yapacak bir şey yok. Olsun ama iyiydi. O olmasa Surge'ü alamayabilirdim. Çok güzel birinci olduk abi. Bir maç daha oynayalım hızlıca. Özellikle lobide daha böyle bir hoş görünüyor bana. Saf altın Shelly'nin videosu gelir mi hiç bilmiyorum. 25.000 altın çünkü yani çok zor bir şey. Ama olsun, birkaç ay sürer büyük ihtimalle. Yine de denerim şansımı. Klon bastı, Leon kaçıyor. Okey. Şöyle abi kaçayım biraz. Ölmemeye çalışıyorum çünkü şu anda 600 kupayım. Ölünce eksi 7, eksi 8 falan yediğim için çok düşüyor. O yüzden ölmemeye çalışıyorum. 9 kaldı. O Leon onu alır mı? Alamaz galiba. O orada büyük fight var. Dalacağım abi. Şu Shelly'e sıkalım. Bir ultimi doldurayım. Yani ultimi açayım. Ondan sonra içlerinden geçeceğim. Onu bekliyorum şu anda. Öfkeyi alırsam iyidir bak. Genie beni çekerse bile iyidir yani. Genie gel buraya. Aldım. Okey. Ultimi bilerek duvar arkası sıktım ki hem onu yavaşlatayım hem de onu alabileyim diye. O Genie çünkü yoksa bana sıkıntı olacaktı. Yıldız gücü falan da vardı. Colt gel abi sen de. Gel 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 gel. Ah be, ulti dolmadı. Dolsaydı iyi olacaktı. Edgar ta orada yükü yok. Colt var 5 yüklü. Bir tek benim için şu anda o sıkıntı. Ama alırım diye düşünüyorum. Öl bakayım sen. Hı, çok iyi. Gelsene. Uhu Edgar. Tek attım. <laughs> Çok güzel abi. 6 yükten 1 win daha aldım. Artı 10 çok iyi. Görevim de olmuş. Görevlerin hepsini bitirdim. Bugün yeni görevler geldi. 56'ya geldim. İyidir abi. Şarjım 19. Şarj oluyor. Okey. Colt senle direkt dost olalım. Yoksa benim başımı yakacaksın sen gibime geliyor. Tamam, çok iyi dönüyor da. Okey. Bir süre büyük ihtimalle bunu kullanırım yeni diye. Tamam, bu klonmuş. Bu kutuları alabilir miyim onu düşünüyorum bir tek.
Şöyle bir sıksam kaçtı. Oradaki çalıda adam var. O öfkeyi almayacağım o yüzden. Eminim. Kaçtım. Demiştim size. Pusuyor adam. Leon'un canı bir, hayır. Gel buraya pislik. Hayır, kaç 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 kaç. Aldı yükü ya. Öf. Öf, Allah belanı, internet kasıyor. Hayır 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 hayır. Kasma. Kasmayacaksın. Oh, tamam düzeldi. Şu an iyi. Çok iyi. Tamam abi. <clears throat> Kalan 7 var. Yanımda öfke var bak. Bu çok iyi o işte. Bu çok iyi. O Shelly bana gelecek. Eminim. Surprise. Hayır ya, nasıl ama? Abi öfkeyi almıştım ya. Neyse, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, genel olarak video bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim beni. Bir sonraki PUBG Mobile Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.